You can't take it back, no. I've got so much left to say, but I'll take my words and walk away.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok sürpriz bir oyun var. Çok güzel bir, mükemmel bir oyun oynayacağız. Çok manyak bir oyun oynayacağız. Eskilerden oynadığımız oyunlardan. Çok zevkli bir oyun. Zamanla zaten nasıl zevkli olduğunu göreceksiniz. Başlayalım isterseniz. Motorla engelleri geçiyoruz arkadaşlar. Ulan zamanı da ne oynardık be. Hayır. Evet. Arkada. Kardeşim sen niye böyle yapıyorsun? Ha, anladım. Havadayken öne mi basmak gerekiyor? Ha, anladım. Yo. Bakalım. Anladım. Tamam. Evet. Ve birinci bitmiş oluyor. Şimdi ikinci serideyiz. Evet. Yavaş. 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 Evet. Evet. İkinci seri de bitti. Gittikçe zorlaşacak. Eminim. Zorlaşacak. Çünkü bu öyle hatırlıyorum ben. Aa evet. Biraz hızlı geçmemiz lazım galiba. Sanırım. Evet. Geçtik. Geçtik. Geri geri geri. Puan almam lazım. Puanlar candır. Armorlar candır. Evet. Yavaş dostum yavaş. Acelemiz yok. Yavaş. Evet. Motor. Motor. Çocukluğumdan beri hayalimdir motorculuk biliyor musunuz gençler? Çocukluğumdan beri. Bak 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 nerelere çıkıyor bak. Lanet lanet. Lanet olsun lanet. Hadi. Göster kendini Pikachu. Atıl kurt. Ulan tam bir daha motoru ha. Ayık olun lan. Açılın, Pikachu geliyor. Hayır ya, orada ölemezsin. Ciddi olamazsın dostum. O kadar. Evet, hızlıca bir şekilde. Tamam. Çıkmayalım, kaşınmaya gerek yok. Şöyle. Evet. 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 Dostum. Lanet olsun. Lanet olsun. Devam. Devam. İşte budur ya. İşte budur ya. Azim. Azim.
Oo, nasıl bir yere geldik? Lanet olsun. Dur biraz geri gidelim. Böyle tam böyle gaz alalım. Ki ıkındı, ıkındı. Allah belanı vermesin. Oğlum burası zormuş ya. Bir de buradan sonra ölürsem çıldırırım ben. Kafayı yerim. <laughs> Kafayı yerim lanet olsun. Aha. Artık buralar benim için bir. Oh! İyi ama ya burayı geçebiliyoruz gene. Aynen. John aynen. Devam devam devam. Tam gaz. Tam gaz. Lanet olsun. Evet yapıştır yapıştır. Yavaş gidelim de ulan ölürsem. Of be çok güzel çok güzel. Devam. Reis devam reis. Seninle biz çok uzun diyarlara gideceğiz. Evet coşmak için. Tamam devam devam. Tam gaz. Ulan senin. Ben. Lan. Şekillere girme zaten ayakta zor duruyorsun. Hayır. Burada ölemem değil mi? Evet. Ölemezsin yes. Evet. Gitgide öğreniyoruz. Gitgide öğreniyoruz dostum. Lanet olsun. Lanet olsun. Hayır olamaz. Yapma bana dostum bunu. Bunu bana yapmamalıydın. Bunu bana yapmamalıydın. Aa. Evet şimdi gideceğiz. Bu sefer geçeceğiz. Bu sefer geçmemiz lazım. Lanet olsun ya. Ben ne diyorum sana, sen beni dinlemiyor musun abi? Abisi. Evet. Yavaş. Yavaş. Çok güzel. Evet. Yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yarışmacımız Yaşar. Mükemmel bir atlayış. Evet. Devam. Let's go. People. Durmak yok. Go go. Bak bak bak. Hareketlere bak. Evet. Evet. Devam. Çok güzel bir yerdi. Çok güzel yapmışlardı orayı. Evet devam ediyoruz. Buradan geçemeyeceğimi biliyordum. Tahmin ediyordum az çok. Devam. Devam. Hayır. Bana niye bunu yaptın? Hı? Hı? Birbirimize neden bunu yaptık? Ah, ulan burada geçiş yok ki, ben ne yapıyorum? Hızlı geçmemiz lazım orada.
Çok güzel. Evet. Evet. Yarışmacımız. Yavaş, yavaş, yavaş. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Yollar bizim dostum. Tweet'i sakin ol. Tweet'i. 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 Ah! Durun lan, takla atacağım lan. Bu takla sizin için gelecek. Dur. Buradaki takla. Ah! Ya ya. Burada olmaz böyle. Biraz yüksek atladığımda yapacağım onu. Evet, buradaki. Uuu, evet. Bu sizin için de gençler. Ama maalesef burada geçilmiyormuş. Oo, nerelere geldik lan? Yanlışlıkla mı geldik acaba buraya? Ha, üstte de mi bir geçit vardı yoksa? Evet, üstte de geçit vardı. Ben enayi gibi aşağılara indim. Hadi zirve, zirve, zirve. Zirve. Ben hep en zirvede olmak istiyorum. Hep en yalnız. Hep yalnız ben olacağım. Evet, değil mi dostum? İşte şekilli geçiş. Evet. Arkadaşlar böyle geçiyorum ama ben bile kendime inanamıyorum. Çok zor aslında. Kolay değil yani bunu geçmek. Bunları geçmek. Yani geçersiniz. Elbette geçersiniz de. Çok sars. Bak. Bak. Çok sevdiğim bir yere gelmiş. Yes. Bak bak, puan topluyorsun bir de öyle yapar. Yes. <laughs> Tamam tamam. Bokunu çıkarmayalım, devam. Hayır. Oraya girmeyeceksin inşallah. Yes. Gel babana gel. Babana gel. Yapma be. Ulan. Puf. Ulan puan oldun da ne oldu? Adam mı oldun lan? Evet. Geç. Çok güzel. Let's go. Let's go. Gidelim gidelim. Evet. Ah yes. İşte budur. Ulan bunlar nasıl yerler böyle ya? Oo, puan aldık. Durduk yere puan aldık. Hiçbir şey yapmadan puan aldık. Ah, acaba nerelere gidiyoruz ya? Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel bir atlayış. Evet gençler. Şunu da atalım.
Videomuzu sonlandıralım. Baya biraz geç oldu video. Şunu da geçelim. Evet. Hadi Tweet'i. Tweet'i. Senin ismini Tweet'i koyuyorum lan. Tweet'i. Tweet'i. Yapma bunu bana. Dostum sen lanet bir zencisin biliyorsun. Yok. Zenci değilsin. Irkçılık yapmayalım şimdi. Zenci de beyaz da kardeşimizdir. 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 Sen o zaman lanet olası bir lezbiyensin. <laughs> Motorcuya lezbiyen dedim ya. O yüzünü göremiyoruz ki, nereden bilelim? Belki erkek. Belki kız. Hadi dağcı. Hadi babam. Hadi ablacım. Hadi ablacım. Oğlum burası zormuş lan. Yes. Evet. Ev. Aha. Ulan az da oturuyorduk. Bak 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 şekillere. <laughs> Lan bir sakin ol ya. Kızgın adam. Hadi. Tweet'e. Koş oğlum. Ya abisi. Ulan geçemedik şu bölümü ha. O kadar düz gittik. Dere tepe uz gittik. Uzlar gittik. Buzlar gittik ya. Evet. Evet dostum, ben de bundan bahsediyordum. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Evet. Yarışmacımız Yaşar. Evet. Acaba nereye gidecek <laughs> buranın sonu? Bu bölüm bayağı zormuş beyler. Tavsiye etmiyorum. Kınıyorum bu bölümü yapanlara. Canları cehenneme. Bak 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 <laughs> hareketlere bak. <laughs> Allah'ın belası. Geçeceğim lan seni. Sabaha kadar da olsa geçeceğim. İsterse 50 dakika olsun video. Geçeceğim. Bunu sizin için geçeceğim arkadaşlar. Hadi Tweet'e. Tweet'e. Seviliyorsun Tweet'e. Çok güzel. Çarpma kafanı bir yere. O hep o kafanın başından çıkıyor. Lan kafanda kask var. En ufak çarpmada ne hikmetse kafandan oluyoruz ya. Lanet olsun ya. Ya yapmasana abisi. Dur geçeceğim abisi, dur. Bu son olsun. Buraları kessem mi ya? Çok uzun mu oldu? Videoda keser miyim buraları? Evet hadi. Ya abi çıkardı, bak bak hareketlere bak ya. Belli oldu, bu videonun birazını <laughs> keseceğiz. Abi şurayı geçemedik. Geçemedik ya, lanet olsun. En azından buraya kadar gelebiliyoruz. Bu da bir şeydir.
Yoruldum. Yoruldum. Beni çok gerdin. Lezo kardeş. Beni gerdin Lezo kardeş. Hadi. Bu sefer geçeceğim lan. Bu sefer, bu sizin için lan. Bunu geçemezsem gamer... <laughs> Büyük konuşmayalım. Büyük konuşmayalım gençler. Ben bir gamer'ım. Lanet olsun bir gamer. Kıçı zenci, yüzü beyaz bir gamer. Aa, yarışmacımız Yaşar. Ulan ummadığım bir anda geçeceğim galiba bunu oyunu. Öyle gibi geldi bana. Ya sen... Bak bu sefer de geçemiyoruz. Orayı da geçemiyoruz. Normalde yukarı çıkıyorduk. Normal gitgide geriye düşüyoruz. Bak gitgide şu dağın tepesinde öleceğiz ya. Kaldık buralarda senin yüzünden. Bu ne dağ aşkıdır arkadaş. Sen lanet bir... Evet hadi geç. Ya niye böyle yapıyorsun? Niye böyle yapıyorsun? Abi ciddi ciddi şaka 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 maka bu bölümü geçemedik ha. Bölümü bitireceğim. <laughs> Ağlayacağım. Ağlayacağım. Yeter artık bak. Beni çok oyaladın. Puanlar alıp duruyorum 2 saattir ya. Ah şükür buraya gelebildik gene. Hadi geç artık bak. <laughs> Ya abi inat değil mi lan? Yapacağım ben seni. Ben seni yapacağım. Hadi motor. Motor. Canımı çok sıktın motor. Senin kadar dandik bir motor görmedim. Çıkamıyorsun bir daha. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Buraya gelebilmek için canımı verdim ya. Lanet olsun. Abi geçiyor muyuz yoksa? Oh! Ah! Az daha ölüyorduk. Neyse hadi. Abi ölürsem kendimi bıçaklarım. Ciddiyim, şakası yok, bıçaklarım ya. Şakası yok bu işin, gör bak ölüyorum. Evet. Aa! Şaka yapıyorsun. Abi bu bölüm bitmiyor. Bölüm bitmiyor. Ama iyi yerlere geldik.
Çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Kafayı yemek üzereyim. Sen nasıl bir motorcusun ya? Bu nasıl bir motor ya? Motor. Şerefsizim. Beynim yandı ya. <laughs> Beynim yandı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Beynim yandı ya. Acı çekiyorum şu anda ya. Evet. Evet. Tamam, orada daha yavaş olacağız. Onu anladım ben. Şuradan aşağı salarken var ya. Dünyanın en yavaş motorcusu olacağız. Ki geçebilelim. Kardeş bunu bana niye yapıyorsun? Geçmez. Daha yemez. Onu daha önce denedik. Bayağı bir hızlanman lazım buradan geçmen için. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel bir atlayış. Burası birazcık sıkıntı ama geçtik. Yes. Hadi bebeğim. Bebeğim başardı. Bebeğim başardı. Bebeğim gidiyor. Bebeğim. <laughs> Allah'ım yarabbim. Kendimi asacağım ya. Şerefsizim. Yine lanet olsa oyun ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geçemiyorum. Beceriksizim. Ben bir beceriksizim. Çok zor arkadaşlar. Öyle göründüğü gibi değil. Cidden bak. Bir oyun bu kadar mı zor olur ya? Kafayı yiyeceğim. Yemezler. Geri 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 geri. Oo. Arkadaşlar tam 15 dakikadır bu bölümdeyiz. Çıldırmak üzereyim. Kafayı yiyeceğim. Herhalde birazdan ağlamaya başlarım. Çok güzel. Geri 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 geri. Düt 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 düt. Oğlum burada düşmeyeceksin herhalde. Ya abi çıksana ya. Evet. Yarışmacımız Yaşar. Yürüyor. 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 Yarışmacımız Yaşar. Yarışmaya hazırlanıyor. Yarışmacımız Yaşar. Yarışmacımız Yaşar. Evet. İlk kötü yeri atlattık. İlk kötü yeri atlattık. Evet.
Evet, yarışmacımız Yaşar. Evet, yarışmacımız Yaşar. Yürüyor. Mükemmel bir atlayış. Mükemmel bir atlayış gençler, sayın seyirciler. Böyle bir atlayış yok. Yarışmacımız Yaşar. Ne yaptın sen? Ne yaptın? Bitirdin mi? Lanet olsun. <laughs> Beynim yandı arkadaşlar. Beynim yandı şu anda. Beynimin içinde hissediyorum o yanma hissini şöyle o yanma hissini hissediyorum. Lehim yapıyorlar ya şu anda. Çalışma var. Kazı çalışması var ya şu anda. Lanet olsun kafam. Ah. Neyse arkadaşlar, serinin devamı için, şu lanet oyunun devamı için mümkünse beğenmeyin arkadaşlar. <laughs> Devam etmek istemiyorum. Stres yaptı. Ya. Arkadaşlar abone olun, beğenirseniz çok memnun olurum. İyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tam 20 dakikadır şu bölümü yapmaya çalışıyorum. Şu lanet bölümü. Tabii ki de bazı yerlerini keseceğim. Sıkılırsınız diye. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.